Yarının Dünyası Paribu sunar.
Şu anda çok şaşırdım. Oha lan çok zekice bir şey söyledin.
Onur Erdem şu anda Mete Gazoz gibi uzaktan vurdu yani.
Ya adama da o çok zekice bir şey söyledin dedik sanki böyle. Bu beyzbolun olayı nedir ya? Onur Erdem cevaplasın bunu. Orada millet bağırıyor, biz orada çok üzülüyorum. Böyle ağzıma şey atıyor. <laughs>
Gerçek bir Fenerbahçelisiniz.
E, öyle abi. Destek vermeyeceksen git evinden izle kardeşim ya. Ne, neyse.
Biz pizzacı açmıştık. Battık sonra da. Açtık mesela şey yaptık.
Oğlum senin bütün hikayeler.
Kahvemizle ilgili şeyimiz yok. Güzel kahvemiz yok mu artık?
Her şeyi diyorsun tatildeki. O kadar hatırlayamadım. Hayır bir de adamın ne dükkan ismini hatırlayabildik, ne olduğu yeri. Her yaz tatile gittiğimiz yeri hatırlayamadık ya.
Alaçatı'da mı?
Alaçatı'da.
Yok değil.
Adam, adam muhtar, muhtar gibi bu, bunlara gelen eşantiyonun haddi hesabı yok. Adam, adama ilçeyi söylüyorsun, oradan gelen eşantiyonun provenansını söylüyor ya. Yapıp yemin ediyorum.
Hocam bakın bu büyük bir eşitsizlik yani. Onurlara gelen eşantiyonla bize hiçbir şey gelmemesi arasında.
Ya bize de geliyor. Berat onları hemen indiriyor abi. Bana sürekli şey geliyor. Hocam size şunu yolladım geldi mi? Hocam bana kitap yollayacaktınız geldi mi? Abi orada bir Berat bu.
Ha, kitapları da mı indiriyor?
Abi orada bir Bermuda şeytan üçgeni gibi bir şey var böyle. <laughs> Berat üçgeni, o Berat üçgeni içinde.
Kargo geldiğinde burada olmalısınız.
Evet evet aynen öyle.
Biz ne zaman öşür almaya başlayacağız?
Öşür kalktı abi, bin dokuz yüz yirmi beşte kalktı.
Peki hocam bugün ne konuşuyoruz?
Bugün The Fan'den konuşacağız. doksanlı yıllardan Robert De Niro ve Wesley Snipes'ın başrollerini oynadı.
Hangi fen? Taraftar anlamındaki fen.
Taraftar, The Fan yani şey fan, böyle yelpaze manasında değil, taraftar anlamındaki The Fan'den bir taraftarın kendi yaşamındaki bazı setbacklerden dolayı, bazı yani hayatta aradığını bulamamasıyla beraber tamamen kendini sporla özdeşleştirmesi ve bir sporcuya büyük bir hayranlık beslemesi. Bu hayranlığın sonunda bu hayranlığa karşılık bulamayınca motoru yakıp o sporcunun çocuğunu kaçırması falan, oradan bir hikaye çıkıyor. Bu filmden sonra hemen Taxi Driver izledim. Oradaki adamın biraz karikatürleşmiş hali bu.
Robert De Niro mu oynuyor?
Evet, Robert De Niro oynuyor. Bence Taxi Driver'ı olağanüstü performans gösterdiği için buna benzer bir şey oynatmışlar. Gene çok iyi oynuyor ama tabii hikaye o kadar güçlü olmayınca bir kez daha karakter istediği kadar güçlü olsun. Değişen zamana ayak uyduramayan birini oynuyor. Topluma hınçlı birini oynuyor. Kendi hayatında başarılı olamamış, farklı, dışarıda kalmış birini oynuyor. Anlam tam bir taraftar değil aslında. Yani bir taraftar, a fan, the fan diyemeyiz. Çünkü taraftarlar öyle değil birçoğu. Ama bu yani obsesif bir taraftarı. Aslında obsesif olması lazımdı filmin adı. Sadece obsesif adamı biz taraftar olarak vermiş. Başka şekilde de verebilirdi. Mesela disgruntled bir employee, aradığını bulamayan bir çalışan olarak da verebilirdi. Bir buna benzer sniper filmleri çok oluyor. Vietnam'a giden insanlar falan orada topluma adapte olamayınca toplumun kurallarının dışına çıkıyor ve bu filmden ortak teması toplumun kuralları bazen error verip kendi yetiştirdiği adamı toplumun öyle bir dışına atarsa ve bu adam topluma adapte olamazsa o çaresiz birey neler yapabilir? Eğer bir askerse hemen sniper'sa değil mi? Gidip birini vurabilir. Mark Wahlberg'li falan çok film olur öyle. Burada da bir spor taraftarının aynen.
Aslında Taxi Driver'daki gibi toplumun dışına itilmiş birini izliyoruz.
Ama Taxi Driver'daki felsefe burada yok.
Ama orada da isim konusunda aynı yol izlenmiş. Saplantılı Robert De Niro karakterlerini meslekleri ya da kimlikleri üzerinden film adı verelim.
Evet.
Taxi Driver diyelim.
The Fan, ondan sonra Postman falan. Sniper Abi aynı şey. Bir tane de şey vardı. Jack Reacher'daki o adam mesela. Jack Reacher'da bir sniper vardı o da.
Hmm, evet.
Öyle değildi ama onun üstüne yıkıyorlardı. Dolayısıyla bu savaş sendromu gibi burada da bir hayranlık sendromu var. Aslında çok temsili bir şey yani. Binde bir çıkacak bir hayran. O yüzden a fan olması daha mantıklı. The fan değil bence. Bize taraftarız yani o açıdan şey. Ama oradaki o işte onun gidebileceği üst noktayı gösteriyor. Yani aslında bizim kontrolümüzde olmayan şeylerle kurduğumuz ilişkilerin hayal kırıklıkları büyük olur. Platonik aşkların hayal kırıklıkları büyük olur. Mesela bir siyasi partiye, bir ideolojiye kaptırırsın kendini. Ondan sonra bir, bir gün öyle olmadığını anlarsan ya da bir tarikata girersin ve bir gün gerçekle yüzleşirsen çok oraya sermaye yatırdığın için, yani hayatını artık kendi kontrolünün dışında olmayan bir şeye bağladığın için o rüyadan uyanmak çok büyük bir travmadır. Film onu orta başarıda veriyor. Daha başarılı verse klasik bir film olabilir çünkü oyunculukları çok kuvvetli. Ben Wesley Snipes'ı da çok severim. Robert De Niro'yu da çok severim şey olarak.
Buradaki rol şöyle bir şey değil mi bir taraftan da?
Herkese.
Sevdiği bir şeyin değişmesini istememe ve onun olduğu gibi kalması gibi. Yani atıyorum sevdiğim bir gruptaki basçı gitti, yenisi geldi, yenisine bir düşmanlık besleme gibi bir yerden.
Evet, evet o biraz şeyle de alakalı. Adam zaten o mesela o kısmı güzel vermiş. Çok doğru söylüyorsun. Çünkü adamın zaten topluma uyum sağlayamaması Taxi Driver'da da vardı, bunda da vardı. Ya da işte savaştan dönen bir adam da yeni duruma adapte olamıyor. Vietnam'dan gelmiş, adam ölüm görmüş falan. Burada işte çocuklar mesela twerk yapıyor. Şimdi tabii zamanlar tutmadı ama şimdi o adam o realiteyi buraya getiremiyor. Bu adam da bir satıcı, door to door salesmanlar var ya, kapı kapı gider işte bıçak satıyor falan. Ama adam satıcı olmak için gerekli özelliklere sahip değil. Çok bin dokuz yüz otuzlardan kırklardan direkt böyle mühendis gibi bıçağın güzelliğini anlatıyor. Çünkü aslında şirketi babası kurmuş. Babasının kurduğu şirketten atıldı adam. Yani bu çok kolay bir şey değil. Bayağı başarısız bir, bayağı zor.
Zor, bayağı zor.
İşte bıçağın kalitesini anlatıyor. İşte satıcılık artık bıçağın kalitesi değil. Yani her şeyin kalite olduğundan, her şeyin içerik olduğu bir çağdan, her şeyin ambalaj olduğu bir çağa geçiş yapamamış bir Don Kişot. Nasıl Köroğlu, Don Kişot, tüfek öldü, mertlik bozuldu. Burada da bu, bu adamın mesajı da ambalaj öldü, mertlik bozuldu. Yani adama diyorlar ki sen boş ver. Git trilink yap. Git büyülü adamları yapamıyor. Zaten böyle adamlar işte geçmişe düşer. Mesela hep daha önce bu tarihle ilgili dedim ya, yarınla ilgili hayalin yoksa geçmişle ilgili bazı beklentilerin olur. O yüzden tarihe taraflı bakarsın dediğimizde bu da öyle. Spora da öyle bakıyor adam. Yani işte o bir kişi üzerinde tecessüm etmiş, cisim haline gelmiş bir hayranlık, bir işte putlaştırma, onun değişmesini istemiyor. Sevdiği oyuncu mesela yeni bir takıma geldiği zaman kırk milyon dolar anormal paralara ve başaramadığı zaman ve bu başarısızlığını da istediği on bir numaralı formayı alamayışına yorduğu zaman gidiyor on bir numaralı formayı giyen adamdan o formayı nasıl aldığını söylemeyeyim. İlk defa hayatımda spoiler vermeyeceğim. Zevkle veriyorum çünkü. Gerçi anlaşılmıştır herhalde.
Bize veriyorsunuz hep spoilerları.
Öldürüyor, öldürüyor. Ama adamın adı Primo bak orada şey Primo birinci demek. Tabii ki abi on biri Primo giyecek. Primo Primo ya bir on bir çok. Hani orada bir şey var ve adam aslında o değişikliği istemiyor. Zaten bu tip böyle sinirli, obsesif falan değişiklik sevmezler ya. Ve çok değişen çağlar bunlar için çok zor olur yani.
Bütünde zaten kaybolmuş.
Tabii bütün de kaybol. Herif yolunu bulamıyor. Bak bu şeyde falan da mesela aşırı tutucu ideolojilerde falan da vardır. Bunların sosyal tabanlarına baktığında en önemli bir kısmı böyle köyden kente yeni gelmiş. Hayatta yolunu tarikatlar falan da dahil yani. İlla ideoloji olması. Yolunu bulamadığın zaman bir takım şeylere tutunursun. Kesinliklere. Duba atman, çapa atman lazım oraya. Adam öyle bir yere çapa atıyor. Çok irrasyonel bir çapa olduğu için. Ve en sonunda adam da bir şekilde adamı stalkluyor. Bu stalklama niye Amerika'da var ya? Türkiye'de yok.
Var hocam.
Ama Amerika'dakiler çok stalkluyor hakikaten. Türkiye'de o kadar başarılı stalklayan var mı?
Hocam internet daha iyi orada, biraz daha hızlı oluyordu. Bizde, bizde
<laughs>
beş G L.
sıkıntı.
Allah milletin de aklına karpuz kabuğu düşürüyor öyle şimdi. <laughs>
Bu arada sabitlerden bahsettiniz. Lost'un İkinci sezonunda Constant diye bölüm vardı. Orada Desmond şey der, insanın hayatında belli sabitler olmalı, o sabitler olmadığında tamamen kayboluyorsun diye. O da belli şeyleri hatırlamak için, geriye dönmek için çapa attığı bir şeylerin olması gerektiğinden bahsediyordu.
E tabii şimdi anılar falan, bu Hollywood filmlerinde çok var ya böyle geçmişte işte snapshotlar bırakın falan, hep böyle bağlantı kurmak için falan.
Bağlantı kurmak.
Çünkü aslında hep yanlış yere bakıyoruz insan.
Hansel'le Gretel de öyle değil mi ya birazcık? İşte giderken kurabiyeleri atalım, dönerken.
Hayatımda gördüğüm en long shot metafor ama çok başarılı.
<laughs> Yani evet.
Şu anda çok şaşırdım. O alan çok zekice bir şey söyledin.
Onur Erdem şu anda Mete Gazoz gibi uzaktan vurdu yani.
Ya adama da o çok zekice bir şey söyledin dedik sanki böyle biz zeka departmanında hakikaten çok, yani öyle mi bilmiyorum, bazen öyle şeyler vardır ki öyle olmasa bile öyle olsun istersin. Öyle bir şey söyledin, evet.
Ben bu kadar iltifat aldıktan sonra öyle olduğuna inanıyorum şu an itibaren.
Tabii tabii. Hayır şimdi birazdan böyle
Değilse de.
Çünkü en sevdiği şey haklı olmak biliyorsunuz.
Evet hocam.
haklı. Evet haklı.
Neyse ya boşver tamam onları artık. <laughs> Serhat'cığım sen onları halledersin.
Böyle sürekli bize şey var. Biz burada bir şey patlatıyoruz mesela. Berat böyle. Berat şimdi proje veriyor.
Kurguda toplar.
Kurguda toplar bir şey diyor. Abi şöyle bir şey mi yapsak? Bu diyor ki oğlum o dört saat sürer. Abi bence güzel olur diyor. <laughs> Sonra mesela <laughs> Berat çıkarken şu pizza kutusunu at diyoruz. Atmadan gidiyor mesela. Berat'ın kendisiyle ilgili <laughs> bak onu planlıyor.
Berat'ın bazen yaptığı iş planları var abi. Planı bize gösteriyor mesela. O plana göre işte ben sekiz saat, hoca altı saat, Serhat on iki saat falan çalışıyor. Kendisi sıfır.
Ben Halil İnalcık'a doğru düzgün asistanlık yapmadım. Berat asistanlık yaptım diyeceğim mi? Tam bir winner'sın Berat.
Peki hocam şu taraftarlık meselesiyle ilgili bir zaman zaman fazla kötüye yorulan bir şey var. Yani taraftarlığın mutlaka bir holiganlık anlamına geldiği gibi. Siz buna karşı çıkıyorsunuz biliyorum.
Abi şimdi Michael Jackson moonwalk yapıyor, çığlık atıyor. Bunda holiganlık değil de biz orada gerçekten yirmi iki kişinin oynadığı çok başarılı. Hatta beyzbolda daha da fazla varyasyonun belki olduğu bir şeyde bir atletik başarıyı kutlayınca niye bu holiganlık oluyor ya? Hiç de alakası yok.
İşte taraftarlık ne demektir aslında? Tamam, yani sosyolojik anlamda bir insanın, bir grup insanın bir kulübe, bir spor dalındaki bir kulübe bu kadar.
Abi aidiyet çok önemli. Biz şöyle düşünüyoruz. İnsan parayla mutlu olur. Olmuyor. Paran olunca görüyorsun. Daha çok parayla mutlu oluyorsun. Çünkü insan sosyal bir varlıktır. Çünkü insan doğa üzerindeki hakimiyetini de sosyal, ya tek başına istediğin kadar paran olsun, istediğin kadar güçlü ol yaşayamazsın. Çünkü güçlü olsan atik olman lazım. Dolayısıyla insan diğer hayvanlardan ayıran, değil mi? Aslandan daha mı güçlü? Organize olabilmesi. Bir arada daha fazla insanın organize olup bir şey yapabilmesi, bir uygarlık kurabilmesi. İşte Dunbar sayısı diyoruz ya. Ve daha fazla bizim ön lobumuzun gelişmesi falan daha fazla insanı aklımızda tutup onlarla bir güven ağı kurabilmemiz. Dolayısıyla biz sosyal olarak algılıyoruz her şeyi. Sosyal olarak algıladığımız için başarılarımız da sosyal. Ve bizim bütün vücudumuz buna göre kurulmuş. Ona göre bazı şeyleri sosyal olarak yaşamak zorundasın. E şimdi insanlar sosyal terapiler yaparlar değil mi? Bu ibadet de böyledir. Maça gitmek de böyledir. Eğlenmek de böyledir. Bunların yapılması lazım. Ve bir aidiyet hissetmek ister. Yoksa aslında şöyle bir şey var yani dünya altı milyar yıldır var. Evren öyle. Sen bir sineksin yani. E böyle de yaşanmıyor ki abi. Dolayısıyla bizim bir yerde bir aidiyet hissetmemiz lazım. E bunu şimdi artık eskisi gibi kilisede hissedemezsin. E daha az hissediyorsun. İşte ne bileyim bir savaş anı olduğunda o şey içinde orada hissedebilirsin. Sivil hayatta nerede hissedeceksin? Belli aidiyetler geliştirmen lazım. Çok o tip aidiyetlerde boşluğa düşünce spora, işte ne bileyim müziğe, kültüre belli aidiyetler, hayranlıklar geliştiriyorsun. Bu
Buradaki sınır nerede aşılıyor peki hocam? Yani onun artık bir holiganlığa, bir fanatizme vardığı nokta neresi?
abi o...
Başkasından da onu beklemekte başlıyor olabilir.
evet başkasından da onu bekleme.
Mesela ta- sen taraftar olarak çok seviyorsun. Topçuya diyorsun ki arman için oyna, forman için oyna. Topçunun takmadığını düşünüyorsun, ona düşman olmaya başlıyorsun.
Abi hayalin hayal olduğunu unutursan, fantazinin fantazi olduğunu unutursan orada iş başka bir boyuta gelir.
Çünkü sen kendi kafanda çok sevdiğin bir yönetmenle konuşuyor olabilirsin. Onunla arkadaşlık yapıyor olabilirsin. Ama yani yönetmeni gördün mü o, o, o cümleden başlıyorsan ya da bir sporcu gördün mü onu bekliyorsan. Bir de kendi hayatında bir takım eksiklikleri kapatıyorsan o seni çok şey yapıyor ya. Yani şimdi bu adam sinirli, aksi ve biraz dengesiz bir adam. Zaten başlangıçta Robert De Niro'nun karakteri belli marazları var.
Marazları var.
İşte çocuğunu ya o kadar şey ki çocuğu maça götürüyor. O sıra satış yapmak için gidiyor, çocuğu statta bırakıyor. elli bin kişiyle falan yani böyle bir hasta bir adam. Dolayısıyla adam bir obsesyona çevirmiş. Şimdi burada kendi hayatında gitmeyen şeyleri oradan ikame ediyor. Şimdi biz hani rüya görüyoruz ya, fantazi falan, aslında bu beynin rahatlama yöntemi ya, korkularını, isteklerini, alamadığı şeyleri bir şekilde kafada o bir level ediyor, eşitliyor ya. Burada realiteden koptuğun zaman, yani bu artık hastalıklı bir seviyeye geldiği zaman böyle şeyler çıkar ama bu çok sık olan bir şey. İnsanların parayla ilişkisine bak. Biz parayı niye isteriz? Rahat yaşamak için. Rahat yaşadıktan sonra ne yaparız? O parayla bu sefer nasıl elle tutacağım, şey yapacağım diye hani bir noktaya geliyorsun. Ama senin yaklaşımın sadece bir aidiyetle ilgili değil, sadece kafanda daha iyi, seni mutlu etmek için yarattığın bir alternatif gerçekliğin ucunu kaçırman. Ama bu adam başını belaya sokacak yani, futboldan falan bu trafikte de sokacaktı. Yani adam orada taraftarlıkla alakalı bir şey yok. O sadece bir venue.
Evet, onu diyecektim ben. Aslında oradaki sınır aşımı taraftarlıktan kaynaklanan bir şey değil, sosyal hayatından ya da hayatındaki sorunlardan kaynaklanan.
Tabii tabii. Yani bıçak, tabii bıçak satarken birini de bıçaklayacaktı bu zaten yani.
Ya o adam gittiği hamburgercideki ketçap değişse ona da takılabilir yani.
Tabii tabii tabii.
Karakterin net deliresi var zaten, böyle taraftar olmaz olsun. kırk milyon adam almışsın. Adam gazoz çıkmış. Herif oynuyor. Diğer oynayan adamını öldürüyorsun takımının. Böyle şey olur mu kardeşim, hani armağan?
Evet evet adam var ama adam o tak...
Ama adam tutuyor, takım tutmuyor ki o.
Aslında takım da tutuyor dedi ya, babam benim dedi.
Aynı takımlı.
Ya evet.
Aslında orası güzel olmamış ha. Şimdi ben Fenerliyim. Fenerbahçe'ye çok sevdiğim bir oyuncu geldi. Hooijdonk
Sizin var mı hocam öyle takıntılı olduğunuz futbolcu falan Fenerbahçe'de?
Benim hayatta takıntılı olduğum sadece bir şey var ya. Europa Universalis. Onun dışında. Vallahi. Futbolcu yok ya. Bilmiyorum, hiç öyle bir şey yoktu. Hiç öyle bir hayranlığım olmadı.
Şey filmde de vardı. Zaten adamdan gereken önemi göstermediğini düşündüğü için onu öldürmeye karar verir.
Adam da çok ters bir cevap veriyor. Diyor ki ya bırak. Ya şimdi o an görüyorsun bire yüz binin önemini görüyorsun. Şimdi bir kişi bir kişiyle konuşuyor. Ona önem veriyor. Karşılık alamayınca zaten kızıyor. Şimdi böyle yüz bin kişi adama karşı bunu hissediyor. Adam da böyle şey de olabilir ya. Herhalde eminim savaş meydanına gidersen abi bir yerden sonra ölüm seni çok etkilememeye başlar ya. O hayranlık da sürekli sana geldiği zaman artık düşünceyi içselleştiriyorsun. Ya da bir işte ne bileyim bir doktor için artık bir vücut başka bir şeydir ya. Bize göre başka görüyordur o. Yüz binlercesi geçiyor elinden. Bu adam da bir sürü hayran görmüş. Orada o bire yüz binin eşitsizliğini görüyorsun. Hayran için çok önemli ama zaten yüz bin kişinin hayran olduğu bir adam o yüz bin kişiye şey gözüyle bakıyordur yani. Bunu ifade etmiyor olabilir ama yani bu da sıradan biri. Çünkü abim bunun bir matematiği var. Ya orada garip mesela bir Fenerbahçe maçında, şimdi ismini vermeyeyim, çok böyle ünlü bir gazetecimiz seksenlerinde falan, bir bizim arkadaşın yeğeni, ben de maçtaydım, gitmiş ona resim çektirmek istemiş ya, rica etmiş. Yani şu anda çok şeyim var. Adam seksen küsur yaşında yani. Çok bozulmuştu mesela. E şimdi aslında bakınca ya adam düzgünce de söylemiş yani. Bir de Fenerbahçeli belli meşhur ve Fenerbahçeli ve statta kaç kişi yapıyor da. Güzelce mesela alınabiliyor. Yani o kendi dünyasıyla ilgili ya. İşte o kendi dünyasındaki ufak alıntılı. Bu Amerika'da da böyle insanlar alındı mı falan çok rahat silah falan ulaşabiliyorlar ya.
Sonra kitlesel katliam.
Evet, hakikaten öyle.
Peki hocam, Türkiye'de mutlaka bu konu sorulur yani. Siz Amerika görmüş insansınız. Bu beyzbolun olayı nedir ya?
Bu beyzbolun olayı nedir ya? Onur Erdem cevaplasın bunu.
Onur Erdem bile bilmiyordur beyzbolu, emin olun ya.
Abi böyle bir bak.
Kriket.
Çelik çomak.
Ama şey, beyzbol Bir numaralı spor nasıl oluyor?
Evet evet.
Ya beyzbol maçına hiç gittin mi abi? Oturuyorsun böyle muhabbet ediyorsun. Bak bunların çok garip bir... Gidiyorsun bira alıyorsun. Böyle opera gibi yani tiyatro gibi değil.
Şimdiye kadar gayet güzel aktivite hocam.
Ha?
Şu ana kadar saydığım hepsi gayet güzel aktivite.
<laughs> Hayır abi ben...
Tribünde değil hocam, sahada olanları anlamıyoruz.
Sahada olanlar ya şöyle söyleyeyim, ben gittiğimde konuşmak ya öyle rahat ortamı bırakırsan beni ben konuşup maçı izlemem. Dolayısıyla beyzbol hani o açıdan böyle değişik bir taraftarlık anlayışları var.
Bir de hocam şey çok zor. Yani kural takibi çok zor abi. Ben şimdi anlatmakta bir beis yok. yirmi sene önce işte bir bahis şeyine girdim. Çok da bu önermiyorum ama yani önermiyorum da şeye bakıyordum, oranlar falan filan, işte lig sonuncusu var.
Bahis batağına düştüm der gibi. <laughs>
Kansas lig birincisi var. Adamlar ölmüş, diğerleri şey rakibe bir elli falan veriyor. Yani kim vermiş kime bir elli falan lig sonuncusu, oynuyorduk. Takip etmeye başladık <laughs> böyle saçma sapan şekillerde. İlk başlarda iyi de gitti. Ama abi işte inningler var, bilmem ne var. Ben mesela bir yerde benim takımın kazandığını anlayamadım gibi takip ederken. Yani, yani öyle durumlar var yani. Şimdi çok zorlayıcı bir şey. Gerçekten kuralları falan çok başka.
Kaybettin mi paraları?
Ee, çok büyük radikal bir problem yaşamadım.
<laughs> Öyle söyleyemedi yani.
Nasıl bir para kaybettiyse cümleyi böyle kurdu. Baya baya evi falan satmış babası. Radikal bir problem yaşamadım.
Teğet geçti.
Yani babam beni vurmadı. Yani hiç inandırıcı olmadı. Ya evet.
Siz anlıyor musunuz hocam? Kuralları falan biliyorsunuz.
Kuralları ama o dedikleri işte o istatistik bilmem ne gelince onları ben de bilmiyorum. Ya bu istatistik kısmında da beyzbol kartları falan filan var işte orada kullanıyorlar. Yani artık bunu öyle bir noktaya geldi ki yani finansa bile döndü artık.
Onların kendi ayrı bir pazarı var zaten şu anda.
Tabii ayrı bir pazarı var.
Deli gibi tüketiliyor. Mesela bir taraftar kart da biriktiriyorsunuz, oyuncu da biriktiriyorsunuz. Aslında kulüple alakalı başka bir bağ kurmak ister misiniz?
Yani evet kuruyorduk da zaten hep böyle kartları vardı, İtalya doksan şeyleri vardı ya da forma alıyorsun değil mi yani? Suvenirler topluyorsun, filmde de posterler var, Rıdvan'ın posteri falan var değil mi?
Posterler.
Hem bir katkı ya da bu ilk telefonlar çıktığında S M S yolluyordun falan. Şimdi bunu token seviyesine falan da getirdiler mesela değil mi? Beşiktaş Token yirmi altı Eylül günü itibariyle Paribu üzerinden satışa sunuluyor. Kulübüne katkıda bulunmak, destek vermek isteyenler ve özel ayrıcalıklardan yararlanmak isteyenler bu hizmetten yararlanabilirler. Aşağıda link var. Beşiktaşlar ona bakıp daha fazla bilgi alabilirler. Benim için de sürpriz oldu Fenerbahçe olarak. <laughs> Ama Amerikan
Ya Moneyball'da falan şeylere bakıyorlar ya zaten, işte o nasıl söyleyeyim, ileri istatistiğin ilk kullanıldığı yerlerden bir tanesi zaten yani beyzbol, ki ben nerede kullanılar hala bilmiyorum. Yani anlayamıyorum yani izlememe rağmen.
O böyle bazen topa vurunca tribüne gidiyor falan. O, ne oluyor? O,
O
sayı oluyor işte.
orada.
sayı oluyor. Bir tane şey vardı. Türklere bence en çok sevdiren olmuş olabilir. Çizgi film, beyzbol topu. Hatırlar mısınız? Beyzbol topu bir karakterdi çizgi filmde ve T R T'de falan vardı.
Hatırlamadım ya.
Vurduğunda canı yanıyordu falan. İşte ıska geçirdiğinde hoşuna gidiyordu. O beyzbol...
Çok saçma bir şey. <laughs> Beyzbol topuyla mı empati kuruyordun yani?
Evet evet. Ya ben hatırlamıyor mu kimse bunu? Ben delirmedim değil mi?
Yok abi.
Yok vardır da işte ama yaş var ya abi.
Ha.
Ateşli olduğum bir gece gördüğün rüya değildir inşallah
Bunu ya
Hayır hayır.
çocukken.
bunu yedi on yaş arasında izliyorsun ya. O yedi on yaş arasını abi vardır biz öyle.
Ben bunu bulacağım abi.
Hocam galiba siz o yüzden sadece bahis oynayabiliyorsunuz.
<laughs>
Bir kuşağı etkilemiş yani.
Ya beyzbola bahis oynanır mı? Sen niye sen niye bir de bak diyor ki tam Türk mantığı. Bir eli kim kime vermiş? Niye vermiş? <laughs> Anlama orada.
Acaba neden veriyor?
<laughs> Ya ben bunları mecburen izliyordum. Çünkü ben eskiden çok dolaşıyordum. Hep şimdi motel odalarında falan çok kalıyorsun yani mesela. Dolayısıyla orada da ya Alfred Hitchcock'un siyah beyaz filmleri ya beyzbol maçı, öyle şeyler oluyor Amerikan filmlerinde.
Peki her Amerika'nın her eyaletinde takip edilen bir spor mu bu,
İngiltere'de kriket.
Evet.
yoksa yine bölgesel bir şey mi?
Çok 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 yok. Amerika, Küba.
Japonlar da orada bir gereksiz bir yükseldiler beyzbola.
Evet, böyle garip yerlerde işte Amerikan kültürü çok penetre etmiş çünkü. Çok büyük beyzbolun şeyi. Böyle bizdeki futbol gibi yani.
Avrupa'ya neden gelemedi?
Sömürge İngiliz Amerika sıçraması oluyor genelde işte ne bileyim rugby Amerika'ya gidip Amerikan futbolu oluyor ama İngiliz sömürgede rugby olarak oynamaya devam ediyor. İşte kriket Hindistan onlar bir şey yapıyor.
Teşk- teşkilat lazım bir de. Futbolun en güzel yanı topu alıyorsun oynuyorsun abi.
İki taş bir top.
İki taş şey. Bu kadar kural üçüncü dünya ülkelerinde nasıl? Mesela Türkiye'de basketbol ne zaman biraz şeye çıktı? Voleybol falan. Biraz yatırım yaptı belediyeler.
Basket tesisleri açacağız falan.
E yoksa atıyorsun mesela, anlatabildim mi?
Ya onlar genelde de yabancı kolejlerde ilk Türkiye'de işte bildiğim Robert'te falan ilk başta şey olması.
Tabii tabii tabii. Aslında futbol da bunu şeyde anlatmıştık Sokrates'teki programda. Futbol da öyle ilk başta. Üniversitelerde çıkıyor. Yavaş yavaş aşağı sınıflara iniyor. Yani top bile bulmak problem yani. Ya da o zamanı bile bulamıyor insanlar. Ya da bir takım oyunu sağlayabilecek şey yok. İlk işçi sınıfları falan filan bir araya gelen. Yani çocuğu zaten on üç yaşında fabrikaya yolladığın için gençler de oynayamıyor ki on dokuzuncu yüzyılda. Hep böyle şık insanların oynadığı.
Bir de hocam dediğiniz şey çok doğru gelişme kısmında. Ya bir tane basket oynamak için bir tane pota yeterli. üçe üç yaparsın işte top futbol oynamak için okey. Hani beyzbolu gerçekten oynamak için yani en fazla Amerikan filmlerinde baba çocuğuna eldiven alır. Kendine takar ya da top atarsın tutarsın.
Ya catch oynarsın.
Vurdu vuramadı dışında bir şey.
O da, onda catch diyorlar, onu oynarsın yani. Onda, onda nerede oynayacaksın abi? Cam pencere indirirsin. Yani bu çok böyle townhouse Türkiye'de olmaz.
Türkiye'de olmaz yani o iş.
E, Fransa'da da olmaz. İtalya'da da olmaz. Papaz gelir alır onun elinden. Cinema Paradiso'da gördük bunu. Mesela Amerikan futbolu da öyle. Oynanamaz yani. Onun ekip, hatta şey bir efsane.
Bir de anne baba olsa sokakta Amerikan futbolu oynasa çocuğun izin verir misin abi?
<laughs> Yani Amerikalı'nın anne babası yok böyle.
Yani <laughs>
<laughs> Aile çökmüş Amerika'da.
Çocuklar Amerikan futbolu oynuyor. Kimse umurunda değil hocam. Beyzbolu beğeniyor musunuz? Yani izler misiniz?
Yok, izlemem.
Sıkıcı mı geliyor?
Sıkıcı gelmiyor da çok uzun. Ben onun başından kalkarım. Stada gidersen de yiyorsun, içiyorsun. Zaten o yüzden öyle. Çok abi.
pazar aktivitesi gibi bakıyorlar zaten ona.
Yani valla Van kahvaltısı yiyeceğime beyzbola giderim. Hani böyle boş aktiviteler vardır ya, böyle rölantiye alırsın.
Van kahvaltısı nereden çıktı?
Ha böyle pazar sabah salak salak böyle bütün gün yorulmuşsundur. Pazar sabah erken yatacağına böyle eşin gelir der ki hadi hayatım işte evet Berkay Canlar'la şeye gidelim.
Bir arkadaşımızın başına gelmiş böyle bir şey diyorsunuz.
O kim? İşte kızın bilmem neden arkadaşının annesi. Bana ne kızın falan dersin. Böyle gidersin sonra böyle yersin işte. Sabah sabah böyle hamurları şey. Bütün pazar günün böyle tans. Onun yerine beyzbola giderim.
Yanda birileri bir aktivite var en azından.
Yanında bir yere bir, ben mesela locada izlediğimde Fener maçında mecbur şimdi birileri çağırıyor böyle arkadaşım. Ondan da loca. Ya beni kale arkasına falan götür.
Zor vallahi hocam locadan izlemekle ya gerçekten.
Abi hiç güzel olmuyor. Bir kuru yemiş getiriyorlar. İçeri girebiliyorsun. Ben öyle maç izleyemem. Beni böyle koyacaksın stada böyle üşüyeceğim. Sigara içeceğim. Oradan sigara içme diyecekler falan. Öyle bir şey olacak ki dikkatimi verebileyim. O beni çok şey yapan bir şey.
İmkanlar sizi rahatlatıyor.
Evet. Yani rahatlatınca izlemezsin ki.
Locada arkadaşlarınız mı var hocam?
Yok ya öyle bir... Şimdi baş... Sen de mi geleceksin? Niye? Ya hayır yani. Anca biri davet ettiği için gittiğim bir zaman o da gidip kimse de açığa davet etmez.
Ya bunun için yarım saat diye savunma yapıyorsunuz hocam.
Oğlum çok benim ağrıma... Hayır abi.
Hocam siz bir Fenerbahçelisiniz.
Ta... Bir taraftarın locada ne işi var lan?
Sizin böyle şeylerden rahatsız olmamanız lazım.
Doğru diyorlar yani. Orada millet bağırıyor, biz orada çok üzülüyorum. Böyle <laughs> ağzıma şey atıyor. <laughs>
Gerçek bir Fenerbahçelisiniz.
E, öyle abi. Destek vermeyeceksen git evinden izle kardeşim ya. Ne, neyse.
Peki siz maç izlerken şey misiniz böyle? Bu akademik kimliğinizden arınıyor musunuz?
Bunu Erenköy istasyondaki kahveye sorabilirsiniz zamanında. iki bin on iki, iki bin on üç, iki bin on dört yıllarında <laughs> mesleği. Artık yapamıyorum tabii.
Ha yapıyor muydunuz o zaman? Böyle barbarca.
Barbarca demeyelim canım. Sen neden bu kadar Grek baktın olaya? Yani Grek olmayan herkese verilmiş pejoratif bir ismi kullanıyorsun ki? Hayır, gayet hormonlarım beni yönetmesine izin veriyorum yani.
Bu arada güzel, yani oradaki aldığın sevinci de çok kolay hayatta alabildiğin bir şey yok.
Yok yok.
Yani gerçek bir son dakika golünün verdiği hazzı alabileceğin.
Tabii tabii.
Sen Arsenal maçına da aynı hazzı.
Yalnız onu nasıl yapıyorsun sen? Ben mesela Fenerbahçe maçı hariç hiçbir maçta sevinemiyorum.
Hocam ben bir yerde bende shift etti. Orada çok sağ yani şey diyen sorana şey de diyebilir yani ulan hani baban Kuzey Londra'da mı doğdu da bu aidiyet ne falan gibi bir şey diye.
Tamam, Arsenal'le ilgili olabilir aidiyetin ama mesela dört takımla ilgili olabilir mi?
Ben ne? Ay canım yok öyle bir şey.
Ha ha tamam.
Şu anda tamamen spekülasyon.
Her maça değil mi? Tamam, o olabilir.
Hocam her şeyi izliyor ya.
Abi izlemek başka bir şey. Yani ha mesela
Biz futbolu değil takımı seviyoruz değil mi? O çok.
İzle.
Lazio'nun kalecisi kafayla gol attı.
Ha.
Yani hem bana maddi getirisi var. Sonunda doksan altıncı dakika.
Bahis mi yaptın, ne yaptın?
doksan altıncı dakikada
O tüyoları bana niye söylemiyorsunuz ya? Ben hep yanlış ata oynuyorum.
adam kaleci kafayla gol atmış, doksan altıda maçı beraberliğe getirmiş. Şimdi ona da ayağa kalkarım yani. Hani onda oluyor böyle şeyler. Ama yani bir sebep olması lazım.
Hocam kalkmaz ayağa.
Hayır şey, ben o şey maçında Elif'e yeni çıkıyoruz. Fenerbahçe şampiyonluğu kaybettiydi ya son dakikada.
Hangisi hocam?
Timsahlı olan mı?
Yok ya iki bin dokuz hangisiydi hakikaten? iki bin dokuzda. Abi ben Elif'e yeni çıkmaya başlıyoruz falan. Bir şey oldu, ben böyle halıda yerlerde böyle kafamı gözümü yardım. Böyle gözlüğüm kırıldı. Ne olduğunu ben de bilmiyorum böyle. Aa falan derken düştüm şeyin içinde böyle. Ya yani evlenemeyebilirdik. Kız böyle bakıyor ne oluyor burada diye. Ben yani hiç o güne kadar cool böyle evet. <laughs> Ne? <laughs> Tam şampiyon olduk zannediyoruz zaten Amerika.
Gerçekten de siz de evlenmiş sonra.
Evet.
Bir de şampiyonluğu da kaybettiniz.
Şampiyonluğu kaybetti. Bence o da işte teselli ödül olarak benimle evlendi yani. <laughs>
Bir de bazıları iyi gün taraftarı var. Takım iyi olunca taraftarlığını hatırlayıp maça gidip takım kötüyken ya ben çok ilgilenmiyorum diyenler.
Belli kulüplerde oluyor taraftarlar. Fenerbahçe değil. <laughs>
Mesela Elif benim eşim Galatasaraylı olduğunu işte Icardi Micardi geçen sene falan böyle bir şu anda işte Galatasaray maçları sırasında işte akşam maç var ona göre erken gel işte maçı izleyeceğiz bilmem ne falan o Galatasaray gündemi var şu anda mesela evde. Elif'ten sebep ama mesela Elif'le üç seneden fazladır beraberim. Son bir buçuk senede Galatasaraylı olduğu konusu birazcık öne çıktı.
Hmm. Bu Galatasaray UEFA Kupası'nı aldığında da çok artmıştı. Nerede artmıyor? Beşiktaş'ta, Fener'de çok artmıyor. Çünkü başarılı olamıyoruz biz. Bu bizim üç Temmuz sürecine giden o senede mesela bizim bir beş üç mü beş dört mü bir maçımız var.
Buca.
Buca maçı. Abi o maçı biz öyle o kadar zor aldık ki ya. O mesela iddianameye girdiği için kudurursun yani. Ulan bu maç mı fix? Yani öyleyse bile anormal bir böyle bir o atıyor. Bir, ya çok rahat alacağız maç.
Şöyle bir seksene dört sıfır önde girdiğiniz olmuyor yani.
Hala ben bu...
İlla o son on.
Ya olursa mesela en iyi topçumuz sakatlanır falan. Böyle bir ağzında bir kekremsi tad olmadan.
Bu arada şey doğru, benim Beşiktaşlı bir arkadaşım mesela bir maç izliyorduk. yetmiş yetmiş beş gibi gol attılar. bir sıfır öne geçtiler. Böyle çok sakin karşıladı. Yeriz zaten diyor bana. Yani hani, hani sevinmedi yani.
Tabii tabii.
Attığı gol yeriz zaten diyor.
Peki hocam film bize ne söylüyor?
Film bize abartmayın diyor arkadaşlar. Kontrolünüzde olmayan şeylere kaderinizi bağlamayın diyor. Türkiye'de de çok yaşanan bir şey mesela değil mi? Mesela seçim kayboluyor böyle ölüyorsun bitiyorsun ya. Onun gibi bir şey yaşıyor adam aslında adam. Yani bu modern dünyada kaybolmuş kimliğin yarattığı fantazi dünyasında son derece kötü bir çıktı alışını izliyoruz. Ama daha çok film aslında şeylerle götürüyor. Güçlü bir oyunculuk. Soundtrack enteresan bir şekilde bir Rolling Stones manyaklığı var filmde bir de. Shattered var. Start Me Up'ın şeyinden bahsediyor. Hakikaten Start Me Up seksen birde çıkmış. yetmiş sekizde diyor gittim diyor. Hakikaten baktım öyleymiş. Ben de bilmiyordum. Ben Rolling Stones'u çok severim. Gimme Shelter var. Sanırım senaryoyu yazanlar biraz da kendi sevdikleri dünyayı yeniden mi yaratmışlar? Öyle oluyor mu mesela kendinden bir şey? Mesela şey bir atıyorum. Hiç Sana ait olmayan bir dünya, hatta saygı duymadığın bir dünya ile ilgili bir şey yazmak ister misin?
İstemem.
Bilmem niye mi ama?
Bilsem de istemem.
Ha.
Ya istemiyorsun abi çünkü şöyle olmuyor. Bu böyle şey gibi bir şey değil. Bir eser, bir yaratıcı süreç şöyle bir şey değil yani atıyorum.
Bu arada bunun yazılmasına ben karşıyım demem.
İlk tercihin değil ama.
Evet ya, benim tercihim o.
Hocam insan şeyde bile yapıyor.
Ya mesela
Biz pizzacı açmıştık. Battık sonra da. Açtık mesela şey yaptı.
<laughs> oğlum senin bütün hikayeler. <laughs>
Hayır.
Onur Erdem'le ilgili her, her an yeni şeyler öğreniyorum.
Beyzbola bahis. Ya pizzayı böyle şeyde falan açmış değil mi? Böyle Tibet'te falan. Onu nerede açtı?
Taksim'in göbeğinde Jurnal Sokak'ta açtık da Asmalı'yı bitirdiler hocam. O arada bizi kaynadık. Ya mesela biz orada kendimiz pizzacı yaptık. Menü yapıyoruz. Pizzaların isimlerini sevdiğimiz işte topçudan verdik, müzisyenden verdik, işte vegan, vejetaryen pizza, Morrissey dedik falan, böyle saçma sapan kendi o eşleştirdiğimiz her şeyi oradan bağladık. Hani onda bile insan özeniyor kendi hayatından.
Tabii tabii. Eser yaratıyorken senden bir şey olsun istiyorsun. O yüzden bence bu kim yazmış bilmiyorum ama hem bir beyzbol fanı hem de şey böyle müzik, rock. Yani az çok adamı profili görebiliyorsun ya da belki yönetmen öyle. Paribu'nun sunduğu Opus Magnum'da bugün bir taraftar filmi olan The Fan'i, Robert De Niro ile Wesley Snipes'ın başrollerini oynadığı The Fan'i inceledik. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Yarının Dünyası Paribu sundu.